Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Güncel işçi, memur ve sözleşmeli personel alımlarından anında haberdar olmak için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play ve Apple Store üzerinden ücretsiz indir. Karayolları Genel Müdürlüğü personel alımı başvuruları alınacak. on üç Mart iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayımlanan duyuruda Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yüz iki sözleşmeli personel alımı yapılacağı kaydedildi. Yayımlanan duyuruda Karayolları Genel Müdürlüğü'ne inşaat mühendisi, makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, jeofizik mühendisi, mimar, şehir plancısı, avukat, inşaat teknikeri, elektronik teknikeri, ulaştırma teknikeri, beton teknikeri ve büro personeli unvanlarında sözleşmeli personel alımı yapılacağına yer verildi. İlgili alım için başvurular on dört Mart yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında e-Devlet şifresiyle Kariyer Kapısı adresi üzerinden gerçekleştirilecek. Başvuru şart ve detayları Kariyer Bankası net adresinde. Bu tür haberlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.